Yeni bir bölümümüze hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ve arkamızda gördüğünüz şu işte şu şeyi yapacağız. Aleti yapacağız. Haydi bakalım başlayalım. Yok şunu. Yok şunu. Tamam. Bu. O bu değil. İkisi de değil. Hadi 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 hadi.
Bunlar ne? Eşyalarımız. Ama sen bizi evden kovuyor musun? Ha bu da
Ya şimdi hangi kumaş oldu buna ya? La la la. Hele şükür tamam.
Aman kızım bari
Şöyle büyütelim.
Hem daha sağlıklısı. Emsan'la sahne sizin.
Maşallah koca kapı. Buraya kapı olarak
2015 yılının en beğenilen restoranı Baydöner. Bizi ödüllerle coşturan sizlere teşekkürler.
şunları da şuraya koyalım. Ben bunu yapmamın amacı size göstermek. Döner. Miş miş. Telefonu cebra.
Saçlarımı mucize bir bakımla ekliyorum. Elsev'den altın mucizesi besleyici şampuan.
Şimdi bunu alalım.
Çiçek özü
Şuraya şöyle şöyle.
ve ilk defa besleyici bir şampuandan oluştu.
Şuraya şöyle.
Saçlarım kadar yumuşak, canlı ve parlak.
O kadar da değil. Koyduk. Oy.
Buharlaşmadan
Evet.
Mucizeye kim karşı koyabilir?
Evet.
Elseve altın mucize yağıyla besleyici şampuan. L'Oreal Paris. Çünkü biz buna değeriz.
Trident aktif ferahlığı, gereksiz sakızdan sonra deterjan terapileriyle şimdi de yepyeni şeffaflık ışığında.
Bebeklerin uyuda tıkandığında huzurlarını
Yo.
Üvey kardeşleri onu yağ içindeki temizlemek zorunda bırakmış. Neyse ki Cinderella'nın yeni Cif Ultra hızı varmış. Titiz formülü ve hızlı etki partikülleriyle kirleri
Ya ben böyle kullanamıyorum ya. Çok şey geliyor.
Her yerde. Yeni Ultra Hız Yer.
Ha, şöyle daha güzel oluyor. Bunu kullanamıyorum ya. Öbür türlü zor geliyor.
Enfes kremasıyla
Bana gel baba.
Saçlarımın gücü ortada. Saç dökülmesi mi? Asla. Saçlarımda dökülmeye yer yok.
Oha yuh yavaş.
Ve havalıyız. Saçmasından kork. Saçlarımın her rengine.
Birçok şampuan sadece koparak dökülmeyi engeller. Oysa Leo Blast yoğun bitkisel serumlu formülüyle saçı kökten besler, gürleştirir.
Tıt.
Koparak değil, gerçek Leo Blast, saç dökülmesine karşı uzman.
Tıt tıt.
Hem doğuyuz hem batıyız biz.
Şöyle şuraya geçecek. Oh.
Medeniyetlerin
Şöyle şuraya şey camdan koyalım. Şöyle şeffaf cam.
Yılda oluşan bir harmoninin birlikte zengin, birlikte güçlü, ilahi ahengiyiz biz. Her seferinde yeniden doğduk küllerimizden. Azmi inovasyonla bilenen, genç ruhu
Gri halıdan direksiyon buldurmuş diyeceğim ama.
tutkuyla gelişen
Yuh, iki tane direksiyon mu var? Dünyada bu böyle iki tane direksiyon görülmedi.
markasıyla hikayesini dünyaya anlatıyor. Türkiye,
Şu şeyler yapayım. Ay, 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 ay. Kafayı yedim.
Kolay canım.
Artık ABC parfümle yıkıyorum. Haftalarca mis gibi parfüm kokuyor.
Oh dur.
10 hafta boyunca mis gibi parfüm koksun.
Kolay demiştim.
Buton. Şuraya koy. Gel şuraya. Otur. Çalıştır. Yok, çalışmadı. Çalış. Ha tamam. Şöyle çalıştır. Ah sür.
Pazar günleri evin misafiri gibi. Makyaj yaptığımda
Bu kadar.
Sürekli yeni dünyalara dönüşür. İşte bu yüzden yeni acı kök var. Acı çamaşır suyu ve yağ köpüğü ilk defa köpükte birleşti. Hijyen sağlar, lekeleri
Bu kadar. Arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde araba yapmayı dene artık nasıl, oha şüş. Artık bu nasıl bir otobüs olduysa gereksizmişim valla. Ama içi geniş. Bir de arkadaşlar size şeyi göstereceğim. Şunu alayım da. Sonra her şeyi kırıyor. Bak böyle kırıyor. Burası şoförün yeri. Açıyorsun. Geliyorsun. Ablam nereye gidecek? Hop, şuraya koy. Sonra böyle burayı arkadaşlar görüşürüz.